Hızlı geliyorlar. Merdiven tarafına ilk gelen oyuncu. Bu arada Suygetsu garajdan o kili çıkartmış ve şimdi artık kameranın yardımıyla birlikte nerede olduğunu çok iyi anlayacaklar. Açılmasına gerek yok. Suygetsu smoke'un içerisine girmeye çalıştı ama dördüncü kili Belki o pozisyonu izleriz Alican.
Tertemiz. on iki. Ya yerine göre değişir. Vandal, Phantom.
Evet.
Galiba şu pozisyon.
Evet evet. evet.
Ben de bazen Vandal oynuyorum, Phantom oynuyorum.
Bakar mısın?
Oha ne?
Evet. E, yani e...
O ne?
<laughs> Şöyle
Ölçmüş biçmiş ama ya.
Büyük akıl
Yani.
Oğlum öyle bir şey mi varmış lan?
One heaven. City last, right set. Nice guys. Nice one. Bir şey diyeceğim, bu ulti diğer rounda geçmiyor değil mi? Geçmiyor.
Oo.
Bir bakalım herkes nerede?
Aha.
Girildi ve İma Plant alınacak. Direkt içeriye doğru girdi yalnız Master. Bir tane skor buldu, devamında düşecek. Sociable. Üç tane skorla birlikte.
Çok güzel bir yere geçti.
Evet ve ultisi de geliyor. Stern'ın üzerine doğru. Ace'mi bitirecek. Sociable Lucky gördü. Yani Laures.
Could be out.
I have flash, I flash city.
Yep, go. I'm dead.
One more long guys.
That's okay, one C T. Could be out C T.
Bir düşman.
Ee, devamında Vozip plant'i alacak Rians yalnız. Link'ten gelmiş bir tane skor çıkarttı. Padişahın pozisyonu biliniyor. Yani harika bir headshot çıkarttı. Vozip C-Link tarafına doğru geldi ve tahminen İpot'un da nerede olduğunu e, biliyorlar. Rians de e, vurmaya devam ediyor. Dört tane skor Phantom'la herkesi düşürdü.
Herkesi.
Ne yapıyorsun salak eşek?
All short, all short.
Two or three short.
Heaven, heaven, heaven.
Drawing.
One enemy remaining.
Uh, on, on
thirty seconds left.
I tag him.
No charges left. Eyes down.
In front of garage.
Come be close to B one.
Ooh.
One more second mid last.
One's in my in my ping, in my ping, one's in my ping.
One.
Three.
Wait, wait.
One enemy remaining.
Alayım. En iyisi olacak gençler. En iyisi şu anda B'yi almak. Abi ben yine W'ya basarken Q'ya bastım. Gerçekten nasıl yapıyorum ben bu hareketi ya sürekli? Embesil miyim? Aptal mıyım? Anlamıyorum ki. Nasıl aynı hatayı bin kere yapar ya bir insan? Bir tuşa basacaksın ya. Bir tuşa basacaksın arkadaş.
Nasıl yani? Nasıl yani? Neden böyle bir kol verme ihtiyacı duydu? Kanka bu çocuk şurada falan he. Buna dümdüz git. Yedim.
Rakip öldü. Ultim hazır. Düşman kaldı. Üçü yerde.
Arkada olabilir, arkada olabilir.
Smoke'larını atacak. üç tane smoke var büyük. İki tane uzun.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Üç can.
Üç tane one tap attık bu arada bu el.
Kaldı.
At belanı. Helal oğlum.
Kayabileceğim.
Enseledim.
Double door.
İndi. Ultim hazır.
Yıl aldı herhalde o ya.
Düşman görüldü. Üç. Yolda. Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ya.
Bir düşman kaldı.
Elbow gelecek.
İki tane oyuncu yardıma gelecek. Shao'nun hayatta kalması lazım. Shao ilk pick'i aldı, iki tane kill. Nasıl çıkar Shao? Bir de meydan mid tarafından gelecek bir oyuncu var. Şöyle bir de ultisini kullandı, artık infoları da olacak. Bir ecel bırakıldı Shao. Bir pick daha Shao'dan üçüncü kill artık. Son iki oyuncu ikiye üç.
Bunlar nasıl gerçekleşebilir? Bir oyuncu Fade'i bu kadar nasıl iyi kullanabilir? Kırılması lazım. İki oyuncunun yeri anlaşıldı ama bir tane skor verdiler.
Wow.
bire ikiye geldi. Shao Gördü, Ace Clutch mı gelecek yoksa?
Hadi.
Yoksa bir Ace Clutch mı? Takolio'nun üzerinde baskı büyük Shao. Bekledi. Sabrının ödülünü alabilecek mi Shao? Şimdi atlaması lazım. Süre geçiyor. Takolio'yu gördü.
Shao!
Ace Clutch!
Nasıl?
Shao!
Wait, wait, chill, chill. Wait, watch out, watch out. I have you though, I have you. I have it. Wait, we're good, we're good. I'm gonna get here. I have them, I have them. Wait, drone, break it, break it, break it, break it.
Yeah, yeah.
Wait. We're good, we're good. Not through, not through. Bots, I have them. Wait. He hard clears me. Oh. Here. Here. I'm back in.
İyi ya, bomboş zaten hemen arkaya dönüyorum ben.
Longa kurdum.
Ya öyle iyi böyle burada ablam aşağıdan.
Jet City sonra City değil D. Sova neredeydi lan? Sova'yı bilmiyorum.
Bilmiyoruz vallahi.
Acaba con la vida de Kirs. Es un cuatro para tres. Se complica un poquito, pero no, porque veis que estaba atento. En Haven había uno. Puede asomar el segundo, va a fallar el tiro. Flickles que lo está buscando. Le sigue buscando el duelo. Lo va a encontrar. Otra más para Ves. Solo sobrevive Juno, que lo tiene imposible. Ves que remata. Ves que...
No one under, no one under.
Burası e, kendilerince kötü iş çıkartıyorlar. Ve Derke Ticizini buldu.
Çok daha kötü olabilirdi bu. Bu arada yani Derke'nin timingi, Boaster'ın timingi olabilirdi burada. Derke ultilerini aktif ediyor bıçaklarla birlikte. Hamle yapacak. Dash'ini de kullandı. Tepeye çıkabilmek için burada drone'la birlikte Derke'nin çift sıçradığını göreceğiz. Oyuncuları yakalayabilirim. Derke!
O çok zekice ya,
bir skor daha. Derke bir tane daha bulacak. Toplam üç skor. Bir kez daha Derke'den geldi.
Ya.
Spike A'da düştü.
City.
If they plant, can you do jiggles? I'm ready to stun.
I think they're going
No,
No, düşman kaldı.
Wow!
Jeremy burada rakiplerinin farkında. İlk skoru bulacak. İkinci skor gelir mi? Saati kaçtı ama ona rağmen Stinger'la iki skor vuruyor Jeremy. Burada Navi üçe beş retake'e karşı. Bakalım nasıl bir hamle yapacak post
Yani Şah'ın ultisi var ama kullanabileceği bir açı yok şu an takım arkadaşı için. O yüzden ee, bu arada cNed çok sakin, çok kontrollü. İki oyuncuyu bekleyecek bir tetik disiplini cNed'ten mükemmel bir oyun geldi. Çıktı aynı zamanda kırdı Page de oradan. Jesse'den bir cNed takası var ama Zyppan da yardımda. Fakat Jesse'den iyi vuruşlar. Shao'ya kaldı yine clutch. Sarı arkasına doğru gelen bir tane keşif oku var. Yalnız Shao çok iyi sızdı. Main'de olduğunu düşünüyor olabilirler. Sarı arkasına doğru koşarak kendi yakalanan bir Jesse var. Şimdi smoke içerisinden bir tane slow bırakacak. Borkum yalnız Nice'ye doğru gidiyor ama Shao.